Yaşanan sel felaketlerinin ardından tüm gücümüzle çalışarak vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarını karşıladık ve yaşam koşullarını hızla normalleştirdik. Bir yandan şehir merkezlerini temizledik ve ticareti aktif hale getirdik. Diğer yandan en hızlı şekilde selden mağdur olan insanlarımızın konutlarını inşa ettik.
Yani buradaki ortamımız gerçekten çok güzel.
Yeşil alanı çok iyi.
Komşuluk ilişkilerimiz güzel.
İstediğimiz zaman istediğimiz yere ulaşabiliyoruz.
Sağlık ocağımız yürüyüş mesafesinde her saat başı dolmuş kalkmaktadır.
Bölge olarak cennette yaşıyoruz.
Trafik sorunu yok.
Hizmet var, her şeyi dört dörtlük.
Huzur buluyorum yani TOKİ'de.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir milyonuncu TOKİ anahtarını yıllardır yaptığımız gibi dar gelirli vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. TOKİ hep inşa etsin. Çünkü yüzünüzdeki mutluluk her şeye değer.